Günaydın.
Ada televizyonu kırdı.
Ada kırmadı.
Mola verdik. Her zamanki gibi.
Olgu hocam yaptım şeyleri. Elifnaz ablayı sevmeyenin ağzına akrep girsin.
Amin.
Bir dakika, benim söylemem gereken bir şey var. Yeni ayakkabı aldım.
Abi.
Dur dur göster. Umarım görünüyordur. Merhaba. Elifnaz ablanın vloguna zorla giren ben ve Nehir. Şuna bak ya, çok güzel.
Ben onu özel aldım.
Bana bak, yüzümde kızarıklıklar çıkıyor. Ya gerçekten bu güzel burçlarının ayrı bir güzelliği, ayrı bir aklı var.
Evet.
Başak.
Maya merhabalar.
Merhaba.
Heyecanlı mısın? İlk defa yarışmaya gidiyor Maya. Maya'nın solosu var biliyor musunuz? Maya kaçıncı olacaksın?
Grup da var bu arada.
Kaçıncı olacaksın grupta?
Şey alırım ben, derece alırım.
Grupta kaçıncı olacaksınız?
Bilmem.
Bir, değil mi?
Bilmem.
Birinci olursun.
Bence.
Zar zor buldum seni zaten. Kolay kolay gitmem.
Tekrar sen. Hayran kaldın ondan eminim.
Ona eminim bu kadar güzel bir gelmedi.
Bu kadar güzel bir kız önüne gelmedi.
Bak bakışlarınla gelirim.
Belli bakışlarından, tepkilerinden, gitmeden sen beni özlersin. Bursa'ya geldik. Otele 5 dakika falan kaldı.
Merhaba. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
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 Evet. Evet diyorum ve Elifnaz ablayla evleniyorum.
Yok ben.
O da evet. Az önce evet dedi, siz şimdi şahitsiniz. Onun kalbi başka. Aha, bana evet ben
<coughs> Ben bu videoyu yayınlayana kadar burayı koymayacağım tabii ki de.
çok seviyorum.
Geldik. Otobüsten inmeyi bekliyoruz ama en arkaya oturduğumuz için asla inemiyoruz.
Ve yarım saat beklemek zorundayız şu an. Neden?
Odaya geldik, yerleştik ve bugün kameralarımıza ilk kez yakalanan
Nilay Topçu.
Evet. Hasta olduğu için uyuyordu. Asansör çok ağır olduğumuz için ve yangın merdiveninden gidiyoruz. İkinci kattayız. Yemek kokuyor. Şimdi odadan çıktık, provaya gidiyoruz. Elimizde şemsiye var. Ufak bir spoiler alert.
Spoiler anam spoiler.
Bunu böyle kafasına böyle böyle yapmak için aldım bu şemsiyeyi. Çünkü Nilay canım arkadaşım. Çok iyi anlaşıyoruz. Bu da Buse. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Eliza gel gel. Bunlar da diğer kızlar. Kızlar gelin siz de. Bunlar en miniklerimiz. Bir tek Tuana geçen sene yarıştı. Yarışın ilk yarışması değil mi kızlar?
Evet.
Heyecanlıyım.
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlılarmış. Bakalım göreceğiz. Kaçıncı olacaksınız?
Bence birinci. Bence bir.
Bence de birinci. Hadi bakalım.
Birinci.
Adoş. Merhaba.
Arkadaşlar ses sistemi yokmuş.
Evet. O yüzden müzikleri herhalde şarkıları bağırarak söyleyeceğiz.
Arkadaşlar başardık.
İnşallah.
Ay kaşıma bak.
Evet arkadaşlar, biraz önce yanlışlıkla engelliler tuvaletine girdim. Bu arada Adasu biraz saçımı düzleştirdi. Şimdi de saçımı yapmaya gidiyoruz. Yani şimdi 50 kişilik odaya hazır mıyız?
Krem kullanmak için şu an türlü bahaneler buluyorum. <laughs>
Çünkü güzel. Krem bana sponsor ol.
Evet, lütfen sponsor olun.
Şimdi odadan çıktık. Kahvaltıya iniyoruz. Hazırız. Kameralarımıza yakalanan bir adet Eva. Eva ile Deren beraber kalıyor ve herkesten dışladılar kendilerini. Bizimle muhatap olmuyorlar.
Hayır biz Deren'in
Kendileri. Ha.
Biz hemen savunma modu, hemen savunma.
annesini koyacağız.
Evet, yani kimseyle muhatap olmuyorlar.
Üşeniyoruz gelmeye, ne yapalım?
Hı.
Üşeniyoruz. Bizim onda çok iyi. Evet. Ben, Melis ve Elif Naz kalıyor.
Evet.
Adoş var. Ada bugün ne dansın var? Ne diyorsun peki?
Bilmiyorum. Modern.
Otele geldik. Şimdi iniyoruz. Yani yarışma oteline geldik. Ada.
Umarım bayılmadan atlatmışımdır bu yarışmayı. Gelecekteki bana söylüyorum.
Evet, bu videoyu paylaştığımda evet, Nehir solosunu çok güzel yapmış olacak. Ben de burayı
Tek kişiyim diye.
yarışamıyormuş, sinirliyim. Bakın burada kim var? Hani taşları.
Kestirdim.
Solosu var birazdan. İlk defa modern solo yapacaksın değil mi Nila?
Heyecanlıyım.
Bakalım. Bekliyoruz. Nehir çok heyecanlı.
Ağlamayacağım dedikten.
Evet, var. Asla birazdan adanın solosu var. Makyajını göster. Lena'nın da yarın yarışması var. Sonraki 3 günde var değil mi Lena?
Evet, çok yorucu olacak.
Biraz sonra doğuları var. Birbirlerine özleşecekler bu sefer.
Yerleri çok iyi.
İnaya gaza geldi. Akşam bizi uyutmayacak prova yaptıracak.
Evet, akşam deli gibi çalıştıracağım. Deli gibi.
Gerçekten.
Nilay'ı da alacağım önümüze. Diyeceğim yanlışlarımızı doğrularımızı söyle. Evet, let's go.
Neydi bu muydu yardım?
Evet.
Bakın burada kim var?
Influencer gibi.
Evet, bugün birinci oldu. Bir kişiden. Ama rakip olsa da geçerli.
Evet. 673 ikinci kürsüye doğru geldiler. Ve birinciyi açıklıyorum.
Önce evet, centilmenlik gereği.
Şimdi provalar bitti. Biz ayakta uyuyoruz.
Resmen yani.
Ben ölü gibiyim, bu ne?
Gerçekten öldük yani.
Şimdi otele gidiyoruz. Bugün böyleysek yarın düşünemiyoruz. Yarın atlatırsak gerisi kolay. Markete geldik. Kupayla. Yani bugün normalde en az 3 tane falan olması gerekiyordu bundan. Ama konuşmayacağım, telif atabilirler. Plastik ayrıca. Şaka gibi. Sen git Türkiye şampiyonu ol, plastik kupa versinler. Şimdi yemek yedik, asansördeyiz.
Şu an büyük bir yolculuk yapıyoruz. Şu an büyük bir yolculuk yapıyoruz. Bayağı büyük bir yolculuk. Evet.
Evet. Hadi 4
İstanbul'a gittik.
Bye. Odaya geldim, çok hızlı üstümü değiştirip duş aldım. Şimdi aşağıya gidiyorum. Çoraplarıma bakın. Bak. Dön arkanı. Videoyu göstereceğim sonra sana. Dön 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 dön. Evet. Dön tekrar. Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı yaptık. Otobüse bindik. Şimdi yarışma alanına gidiyoruz. İkinci gün ve en yoğun günümüz.
Cihazların olduğu gün.
Çok korkuyorum.
Çok cihaz var.
Tek dans var, tek dans var, dansı yok.
Yok.
Kaç tane? İki mi? 3 dans var. Bilmiyorum da tek dans var. Bakalım. Herkes çok hırslı, herkes çok istekli. 1, 2 ya da 3. oluyoruz. O 4 ile 5 yok. Yok yani. Yok, öyle bir dünya yok. Kupa istiyorum ben. Kupa, kupa. Kupa. Kupa.
Çok iyi.
Kupa. Kupa. Oyun oynuyor. Ay çok güzel ışık. Geldik. Yarışma alanına giriyoruz. Adası Miroku. Ayşe <laughs> kapıya giriyor. Bakın burada kim var? Polosu var. Hazır mısın?
Kostüme bak.
Nasıl olmuş?
Yorumlarda yazın.
Bir de beğenmeyi unutmayın.
Bakalım bir de madalyalarda reveal gelecek bunun.
Geliyor.
Hadi bakalım. Birazdan kızların dansı var. Elize heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? Konuşsana. Yo, ben derslerde ama.
Efendim?
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Ne demek hayır?
Ben de varım. Daha öncesine
Ama onun da dansına var.
Ne?
Michael Jackson yapıyorlar adalar. Mayıs. Bu da Michael Jackson'ın ikinci üyesi.
Michael Jordan. Evet, o Michael Jordan.
Michael Jackson. Ben Jordan.
Bilmem. Bilmem.
Gel Buse da burada tabii ki. Sincap.
Sinco.
Lara da Buse'nin ablası. O da sana destek olmaya geldi.
Ya Elise yok.
Elize'yi gösterdim ben, sen geç kaldın. Saç yapıyoruz burada.
Abi kirpikler yakıyor. Bir dakika bakayım.
Şimdi aşağıya iniyoruz. Aşağıdan ara vermiş dediler. Biz de orada yarışacağımız için bir fazla vakit aldık. Evet, 2 gün ve bir antrenman aldık. O da dün 2 dakika falan. Ama bakalım. Yani. Ve burası devam ediyor. Bakın yanında kimler var? Ay. <laughs> Unutulan bir vloga hoş geldiniz.
Bittik.
Dün gece uyuduk, sonra sabah uyandık. Allah.
Rekor geç.
Şimdi birazdan minikler dans edecek. Sonra bize geliyor yavaş yavaş. Güzel oldu ha. Saçım olmadı ya. Ben bir aynaya gidiyorum, foto çekileceğim.
Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba, Nehir burada. Latin'den Contem'e uzanan bir yolculuk hikayesi.
Şimdi moderndeyiz arkadaşlar. İşte böyle. Latin Değiliz artık. Latinci değiliz. Eski Latinciyiz.
Evet.
Latin ortamı bok gibi.
Latin çok kötü. Latin yapmayın.
Buraya gelin.
Videoya telif atacak Latinciler. Latincileri seviyoruz. Burada da bebeklerimiz var. Birazdan madalyalarını alacaklar.
Görmek istiyorum. Hadi! Grup çocuklar 2 kategorisi.
Dileğim gidiyor. Aa, şarja takmadım.
Dur ya, unuttum.
Olmadı. Neredeyse hiç video çekemedim bugün çünkü çok yorgunduk ve çok yoğun geçti. Şimdi ödül töreni açıklanıyor. Yıldızlarda, çocuklarda bir tane formasyonumuz vardı. Kelebekler. Bakalım kaçıncı olacaklar. Burayı biraz boşladım ama yarışma bitti. Şimdi İskender yemeye gidiyoruz. Nasıl geçti yarışma?
Bok gibi. Ay buraya
Evet, biz yurt dışında devam.
Beni de göster.
Teşekkürler TDSF.
Beni de göster.
Şarkı hazırlayın, geliyorum. Ya gelemiyorum, siz geleceksiniz.
Çok kalabalık sesim gelmiyor.
Bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Sonra benim Elifnaz ablaya abone olun çünkü biz onu çok seviyoruz ve kesinlikle bunu yani hak ediyor, anlıyor musunuz?
5 ay sonra vloglayacağım videoyla görüşürüz. Ay editleyeceğim.
<laughs> Bay bay.